Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yoğurtlu patates yapacağız. Ben bunu tavukla yapıyorum. Denerseniz çok memnun kalacaksınız. Etle de olur. Genelde etle yapılır. Ama ben tavukla yapılmayı göstereceğim. Bir tavuk göğsü. Tavukları doğradım. Şimdi içine 5 bardak su koyuyorum. Kaynamaya bırakacağım. Kaynayınca kefini alacağım. Arkadaşlar, patates suyu çok çekebilir. Siz isterseniz suyu az gelirse, isterseniz demeyeyim de suyu az gelirse bir bardak daha ekleyebilirsiniz. Şimdi soğanı soydum, hazırladım. İri iri doğrayacağım. Tavuğun kefini aldıktan sonra soğanları tencereme ekleyeceğim. Şimdi tavuğumuz kaynadı. Kefini alıyoruz. Bugün kızımda yemek yapıyorum. İri iri doğradığım soğanı içine atıyorum. Biraz pişmesini bekleyeceğim. Ağzını kapatıyorum. Altını. Soğanlar, tavuklar pişti. Şimdi patatesini ekliyorum. Şimdi içine biraz daha su eklemem gerekiyor. Patates biliyorsunuz suyu çok çekiyor. 3 bardak daha ekleyeceğim. Ağzını kapatmadan altını açtım. Pişmeye bırakıyorum. Piştikten sonra içine yoğurdunu çalacağız. Patatesimiz pişti. Şimdi yoğurdumuzu ekleyeceğiz. Önce yoğurdun içine bir yumurta kırıyorum. Bu yemeğin yanına mutlaka pirinç pilavı yapmalısınız. Yanında çok güzel ve lezzetli olacaktır. Şimdi yoğurdu ateşe alıyorum. Ateşte biraz ısıtacağım. Altını yaktım. Bu arada yemeğimin suyundan biraz alıp yoğurda ekliyorum. Daha kolay açılsın, daha kolay ısınsın.
Yoğurdu kaynatmamıza gerek yok. Biraz ısınırsa içine hemen dökebiliriz. İçinde kaynatırız. Korkmayın, kesilmez. Şimdi yoğurdunu ekleyeceğiz içine. İşte böyle gördüğünüz gibi hafif hafif karıştırıp yoğurdun içine ekledik. Karıştırmaya devam ediyoruz. Dibinden dibinden patatesleri ezmeden. Arkadaşlar benim nohudum pişmiş olduğu için sonradan ekliyorum. Eğer nohudunuzu önceden pişirip hazırlamadıysanız siz pişirin. Ben şimdi ekliyorum. Bir kase nohut ekledim. Şimdi 2 tutam haspir atıyorum yemeğimin üzerine. Yarım çay bardağı kadar yağ tavada ısıttım. Şimdi üzerine dökeceğim. Sesi duyabiliyorsunuz. İşte yemeğimiz hazır. Yanına pirinç pilavını da hazırlıyorum. Sunumda göstereceğim. Yemeğimiz hazır. Sunuma hazırladım. Üzerine karabiber dökerek servis yapabiliriz. Afiyet olsun. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.